Genital estetik nedir? Kimler genital estetik yaptırabilir? Genital estetik işleminin iyileşme süreci ne kadardır? Genital estetik işleminin sonuçları kalıcı mıdır? Kadın doğum uzmanı, jinekolog operatör doktor Gülcan Akverdi az sonra konuştukça da.
Kadın doğum uzmanı, jinekolog, operatör doktor Gülcan Akverdi programımızın konuğu. Hoş geldiniz efendim programımıza.
Hoş buldum, merhabalar.
Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş buldum.
Evet, genital estetik işlemlerinden bahsedeceğiz bugün. Öncelikle nedir genital estetik?
Evet. Genital estetik, vajinal kanalın ve dış genital organların yeniden yapılandırılması için kullandığımız bir işlem. Bunu sadece ameliyat şeklinde yapmıyoruz. Lazer uygulamaları, PRP uygulamaları, mezoterapi uygulamaları, renk açma işlemleri şeklinde de yapıyoruz.
Bunların hepsi bunun içine giriyor ama.
Hepsi bunun içine giriyor. Hepsini aslında kapsıyor.
Kapsıyor.
Evet, hepsini kapsayan uygulamalar. Dolgu işlemleri yine aynı şekilde.
Detaylarıyla var yani.
Peki.
Evet, buyurun hocam.
Peki. <laughs> Sıkıntı yok. Peki kimler yaptırıyor hocam?
Genital estetiği her yaştan kadınlar her yaştan yapabilirler. Bir yaş sınırımız yok. Tabii ki bazı uygulamalarda yaş sınırımız var. Bekar olmasıyla ilgili problemler olabiliyor. Ama mesela dış genital dudaklarla ilgili yaptığımız operasyonlarda yaş sınırı yok. Bazen bekar hastalar da başvuruyor ve dış genital dudaklarla büyüklük ya da sarkma, çamaşıra sürtünme hissi gibi şikayetleri oluyor. Onlara da yine cerrahi olarak labiyaların düzeltilmesi işlemi yapabiliyoruz. Onun dışında her yaştan ihtiyacı olan muayenemize göre değerlendirdiğimiz her hastayı uygulayabiliyoruz.
Ya bu işlemlerin peki ağrısı, acısı var mıdır sonuç olarak hani bir işlem?
İşlemleri aslında ikiye bölmek lazım. Cerrahi işlemler ve cerrahi dışı işlemler olarak. Cerrahi dışı işlemler, lazer uygulamaları sadece hastalar çıkışa yakın biraz ısı artışı hissettiklerini söylüyorlar. Onun dışında hiçbir şekilde ağrılar olmuyor. Poliklinik şartlarında kolay bir şekilde uygulanabiliyor.
Bir operasyon değil sonuçta bunlar.
Aynen. Mezoterapi, PRP uygulamaları da aynı şekilde anestezi, lokal anestezi kremlerle yapılabiliyor. Bir sıkıntı olmuyor.
Ama öbüründe genel anestezi altında.
Cerrahi işlemlerde sedasyon anestezisi dediğimiz tam uyku hali değil, yarım uyku haliyle ya da işte biraz LMA dediğimiz diğer anestezi işlemlerle, derin uyuma değil, onlarla yapıyoruz o işlemleri de. Onlarda da tabii ki işlem kısıtlılığı, hareket kısıtlılığı bir süre oluyor. Yani tamamen ağrısız bir işlem değil ama böyle çok hayatlarını bozacak bir şey de değil, işlem de değil.
Ya tabii ki sonuçta bir işlem yapılıyor. Belki ameliyat yapılıyor, belki ameliyat yapılıyor. Bir iyileşme süreci vardır bunların herhalde hocam.
Evet, küçük işlemlerde 3-4 gün, bir haftaya bulabiliyor iyileşme süreci.
Yani
Tam günlük hayata dönme.
kalkamıyor mu? Yani biraz şöyle hani 3-4 gün yatakta yatması mı gerekiyor yoksa konforlu eski haline geri dönmesi mi 3-4 gün?
Şöyle yatakta yatması gerekmiyor ama böyle mesela ağır spor yapamaz, cinsel ilişkiye giremez. Zaten cinsel ilişkiye girmesi ya da ağır spor yapması bir 4 haftayı bulabiliyor küçük işlemlerde. Bazı büyük işlemlerde vajinoplasti dediğimiz vajinal kanalın tam daraltılması işlemlerinde 6 haftayı bulabiliyor. Ağır spor, ağır egzersizler yasak. Daha çok şey yaptırıyoruz hastalara. Hani günlük Hayatınızda işlerinizi yapabilirsiniz. Bir 3 gün 5 gün izin almanız lazım diyoruz. İşe gidemezsiniz sadece. Sonrasında iş hayatları yatma değil de evde daha kısıtlı bir hayat aslında.
Yatması mı gerekiyor? Ha. Çok hareket sevmiyorsunuz, anladım.
Çok böyle yorulmadan. Aynen.
Peki bu işlemler kalıcı mıdır? Tekrarlanması gerekir midir?
Tabii ki kalıcı ama hastanın yaşına, işte doğum yapmasına, sonuçta vajina esnek bir organ ve doğum yaptığında yine gevşeyebilir. Doğum yapmasına, yaşına, çevresel faktörlere göre değişebiliyor. O yüzden mutlaka işlem yaptığımız hastalara kontrol öneriyoruz.
Yani hocam şunu sormak istiyorum. Mesela yani bu işlemleri uygulayacak olan kişiye bir daha doğum düşünüyor musun gibi bir soru soruyor musunuz? Ya da düşünüyorsa bu sefer erteliyor musunuz?
Şöyle yakın zamanda planlıyorsa erteliyoruz ama yakın zamanda planlamıyorsa komple vajina daraltma ameliyatlarında bile 2 yıl içinde yine gebe kalabilir ama yine de sezaryenle doğum yapmış olsa bile yine de intraabdominal basınç artışı olduğu için yine bir miktar sarkma olabilir. Bunun bilgisini vererek yapıyoruz aslında. Hemen düşünmemesi gerekiyor.
Hmm. Yani sonuç itibariyle şey merak ediyorum hocam. Yani ameliyat her zaman bir riski vardır.
Evet.
Ya bu tip ameliyatlar riskli midir?
Her ameliyat riskli. Sonuçta bir anestezi alıyor hasta. Ama risk daha minimal. Çünkü yaptığımız işlem tamamen vajinal bir işlem. Karın içinde bir uygulamamız yok. O yüzden daha az riskli.
Evet.
Yani aslında baktığımız zaman bu tip şeyler çok fazla konuşulan şeyler değil ama çok da gerçekten herhalde bu konuda bayağı sayı olarak da fazla hastanız var.
Evet.
Yani en çok hangi şikayetler ya da mesela yok biz bu kişilere, bu gruba bu müdahaleleri yapmıyoruz diyeceğiniz hasta grubu var mı?
Şöyle mesela bazen çok ileri düzey sarkması olan hastalar ben vajinal lazer istiyorum diye geliyor. Biz o hastalara şey diyoruz, hani siz vajinal lazerden fayda göremezsiniz. Sizi ameliyat etmemiz lazım. Sadece ameliyattan fayda görebilirsiniz. Bazı
Mesela ameliyat olduğu zaman iyileşme süreci nasıl oluyor?
maksimum 6 hafta içinde tamamen normal hayatına dönebiliyor hasta. Bunda da bir hafta 10 gün kadar çok böyle arkasına yastık koyup destekli oturuyor. Birden oturuyor. Çok ağır sporlar yapamıyor. Daha kontrollü bir yaşam yaşıyor sadece. Ama evden dışarıya çıkabiliyor. Sosyal hayatına dönebiliyor 3-5 gün içinde. Sadece biraz daha dikkatli oturup kalkarken, çünkü alt tarafa bir sütür işlemi yaptığımız için sıkıntı olabiliyor. Ama lazer uygulamalarında onlar da aynı gün zaten hasta sosyal hayata dönebiliyor.
Ya o daha konforlu bir şey.
Birkaç gün sonra ilişkiye de girebiliyor. Normal hayatına da dönebiliyor. PRP ve diğer uygulamalarda da aynı şekilde.
Şimdi şey aklıma geldi. Şimdi sizin hasta profiliniz hep kadın.
Evet. En sevdiğim yönü o zaten.
Şimdi <laughs> kadın olması ama erkeklere uğraşmak daha kolaydır ya kadınlara göre.
<laughs> Evet, çok seviyorum. <laughs> Yok ya, ben de kadınlara yardım etmeyi, kadınlarla ilgilenmeyi falan daha çok seviyorum. Özgüvenli kadınları daha çok seviyorum.
Ay ne güzel bir şey.
Şimdi hastalar geldikleri zaman mesela eşiyle geldiği zaman nasıl bir tepkide bulunuyor?
<laughs>
Acaba ne yapıyor? Eşiyle gelen herhalde şeyler var.
Oluyor, tabii ki de oluyor ama daha çok genelde bu tarz konularda kadınlar tek başlarına gelmeyi tercih ediyorlar. Hani birebir konuşmayı daha çok tercih ediyorlar.
Tabii daha rahat hissediyordur kendini.
Daha rahat hissediyorlar kendilerini. Ama tabii ki eşleriyle gelenler de oluyor. Onlarda da eşleri genelde susuyor, <laughs> konuşmuyor. Sadece hani ben yanındayım, destek oluyorum gibi oluyor daha çok.
Hı hı.
Evet.
Peki hocam tekrarlanması gerekirse yani tekrar aynı müdahaleyi bir kere daha yapmak mümkün oluyor mu?
Tabii ki rekonstrüksiyon cerrahileri var.
Yeniden yapılabiliyor. Ama yani çok fazla tekrarlanıyor mu? Çok fazla tekrarlanmıyor açıkçası. Ama revizyon cerrahileri biraz daha zor, biraz daha uğraştırıcı.
Daha zaman alıcı mı?
Biz cerrahlar için daha uğraştırıcı <laughs> aslında, daha zor cerrahiler.
Hastanın iyileşme süresi de biraz daha aynı, onda bir değişiklik yok.
Yine aynı, aynı, aynı. Evet, evet.
Peki çok teşekkür ediyoruz efendim.
Rica ederim, çok sağ olun.
Ayağınıza sağlık. İyi ki geldiniz.
Teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz hocam. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.